Osmanlı padişahlarına kızıl elmayı öğretti hocaları. Her bir padişahın kızıl elması vardı. Kızıl elma nedir? Padişahın hayalindeki fetih, hedefi. Estergon, Kızıl Elma, Viyana, Avusturya, Macaristan, Konstantiniye. Fatih'in kızıl elması Konstantiniye. Oraya kilitlenmiş. Başka bir şey düşünmüyor. İdealist insan böyle insan. Başka bir şey görmez gözü. Tıpkı bir aslan gibi. Aslan avına bakar, gözü başka bir şey görmez. Sadece onu görür gözü. İkinci bir şey görürsen idealine ulaşamazsın. İkinci bir şey görmeyeceksin. Tek bir şey göreceksin. Fare bir deliğe girdi. Kedi başındaydı. Bekledi, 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 bekledi. İdeali oydu. Fare en nasılsa bir gün çıkacak. Bekledi, bekledi, bekledi. Ve fare çıktı, atladı, yakaladı. İdealist insan böyle bekler, bekler, bekler. Gözünü oradan ayırmaz. Çocuklarımıza kızıl elma, kızıl elmamızı öğretmeliyiz. Arkadaşlarımıza, ilgilendiklerimize, talebelerimize kızıl elma kazandırmalıyız. Allah'ın dünyasında Allah'ın dediği olmalı. Tüm dünya, yeryüzünde fitne kalmayana kadar, din Allah'ın dini, düzen Allah'ın düzeni olana kadar mücadele. Yakın, orta, uzak hedef. Elbette o uzak hedef, tüm dünya uzak hedef. Yakın hedef de olmalı. Cemaatin kızıl elması olmalı. Cemaat fertlerinin kızıl elması.
Böyle bir ideal kazandırabilirsek fireler azalır, çalışanlar çoğalır. İnsan kazananlar çoğalır. İdeali olanlar kendini geliştirir. İdeali olmayanlar kendini geliştirmez. İdeali yok ki niye kendini geliştirsin? Gelişmek kolay mı öyle? Gelişmek zor iş. İdeali olan insan buna katlanır. İdealist insan yetiştirmek için insanlara bir de idol göstermek lazım. Örnek insan, ee, evet tanrılaştırılmayacak, ilahlaştırılmayacak, insan olarak görülecek ama insanın idola ihtiyacı var. O yüzden Kur'an-ı Kerim Peygamberimiz için usvetun hasene diyor. İşte idol, örnek insan, güzel örnek. Ve Kur'an bize bir idol göstermiş oluyor. Ee, yani Efendimiz'e usvetun hasene demek suretiyle aslında idol göstermiş oluyor. Ve hatta yalnız Peygamberimizi değil, sahabeyi de idol olarak gösteriyor. Mesela e, o Ahzab suresindeki ayette müminlerden öyle erkek adamlar var ki onlar sözlerini, adaklarını yerine getirdiler. Kimi şehit oldu, kimi de bekliyor. Ve mâ beddelu tebdîlâ, sözlerini asla değiştirmediler. Demek ki peygamber olmayanlardan da örnekler veriyor Kur'an. Mesela e, Firavun'un sihirbazları örnek olarak veriliyor. Cesaret örneği. Musa Aleyhisselam'ın Musa Aleyhisselam'ı yenmekle görevli, görevlendirilmiş. Ama e, Musa Aleyhisselam'ın mucizesini görünce secdeye kapanmış, onun bir peygamber olduğunu anlamış olan kimseler. Bunlar Kur'an'da e, cesaret timsali olarak gösteriliyor. Firavun sizi asarım keserim dese de bunlar la dayr inne ila rabbina munkalibun diyorlar. Önemi yok, zararı yok, zaten Allah'a döneceğiz. Nasılsa öleceğiz. Öldürürsen öldür. Bunlar peygamber değiller. Ve beş dakika evvel adi bir sihirbaz durumundaydılar. Şimdi ise ölümü göze alan bir dava adamına dönüştüler. Kur'an bize bunları peygamber olmayanlardan da yani böyleleri var, böyle yiğitler var. Hani Hazreti İbrahim "İ'melu mâ şi'tum" der. O Hazreti İbrahim'dir. Yapın yapacağınızı. İnni amil, ben de yaparım. Ben de yapacağım. Nice peygamberlerin böyle konuştuğunu Kur'an bize aktarıyor. Yapın yapacağınızı. Ben de yapacağım yapacağımı. Ama bunlar peygamber. Yani birileri diyebilir ki, kardeşim ben peygamber miyim? Ben nasıl onu örnek alayım? Allahu Teala peygamber olmayanlardan da misal veriyor. Yani böyle örnekler hepsi peygamber değildi. Yalnız e, evet yani idoller gösteriliyor ama kimi cesarette idol, kimi cömertlikte. E, mesela Buruç suresinde anlatılan ateşe atılan Müslümanlar, hendeklere ateşleri doldurmuşlar ve onları ateşe atmışlar, etrafında oturmuşlar seyrediyorlar. Hiçbir suçları yok. وَمَا نَقَمُوا مِنْهُمْ اِلَّا اَنْ يُؤْمِنُوا بِاللّٰهِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ. Başka bir günahtan dolayı ondan, onlardan intikam almadılar. Sadece aziz ve hamid olan Allah'a imanlarından dolayı ve ateşe atılmaya razı oldular. Kur'an bunları da bize örnek olarak veriyor. Şunu görüyoruz. Bir e, bu gibi örnekleri Ee, örnek kabul etmek yeterli olmuyor. Yani insan idealist yapmıyor. Bu tür örnekleri çok sevmek, çok bağlanmakla ancak insan idealistleşiyor. Yani az sevgi herkeste var. Az sevgi kesinlikle meseleyi halletmiyor yani. Yani tıpkı az bir ateşle yemek pişmediği gibi. Çok kuvvetli bir sevgi lazım. İdol, insan idolü olacak, örnek aldığı insan. Ev, tabii evvela bir Müslüman için peygamberimiz ama peygamberimiz bazen bazı insanlar için örnek olamıyor. Çünkü o insanlar diyor ki biz onun gibi olamayız. O peygamber diyor. O yüzden peygamber olmayanlardan da idoller göstermek gerekiyor. Ve e, bunlara çok kuvvetli bir bağ ile bağlanmadığı zaman onları tam örnek ala, almış olmuyor yani. Yani kuvvetli bir sevgi gerekiyor. Az bir sevgiyle olmaz yani. Şimdi bunu e, anlamayanlar, mesela cemaat karşıtları, cemaatlerdeki sevgiyi, itaati, bağlılığı fazla bulanlar, eğer bu meseleyi, idealist insan yetiştirme meselesini anlamış olsaydılar, cemaatlerdekinin çok az olduğunu anlarlardı. Fazla değil, azdır bile. Belki yanlış şekilde uygulanıyor. Ama aslında azdır. Belki idol olmaktan çıkartılıyor, ilahlaştırılıyor olabilir. Bunlara kızıyorlar ve tümden bunun bir ihtiyaç olduğunu inkar etmeye başlıyorlar. Bite kızıp yorgan yakıyorlar. Halbuki bu gerekli. Kuvvetli bir sevgi, idol kimse, ona karşı kuvvetli bir sevgi olmazsa harekete geçmez. Kendisi de idealistleşmez. Yani e, idolü olursa onun gibi olmak onun için bir ideal olmuş oluyor. Ben de onun gibi olacağım. Dolayısıyla idoller ulaşılabilir varlıklar olması gerekiyor.
Ulaşılamayan varlıklar idol olamaz yani. İlahlaştırmadan insan olarak görerek. Evet, o da gaybı bilmez. O da etten kemikten. O da bir kadından doğmuş. Evet, o da aciz. O da her şeyi görmez, işitmez. Ama idol, örnek bir insan. Yani gençlere idol göstermeden idealistleştirmek çok zor. Allah Azze ve Celle neden peygamberleri anlatıyor? Peygamber olmayanlardan da misaller veriyor. Neden bunları anlatıyor? Örnekler veriyor. Biz mesela diyelim sahabe hayatından bir şey okuduğumuzda hoşumuza gidiyor. Bazen yani onu örnek alasımız geliyor. Diyelim ki başımıza bir olay gelse o sahabeyi hatırlıyoruz yani. Ya filan sahabi şöyle yapmıştı, filan sahabi böyle yapmıştı. Onları hatırlıyoruz. E, Kur'an da bunlardan bahsediyor. Ve yusirûne alâ enfusihim ve lev kâne bihim hasasa. Mesela bazı örnekler veriyor bize. Müminlerden öyleler var ki kardeşlerini kendi nefislerine tercih ederler. Kendi ihtiyaçları olsa bile. Yemeklerini onlara verirler, kendileri aç yatarlar, yemeklerini misafirlere yedirirler. Şimdi Kur'an-ı Kerim bunu niye söyler? Böyle olun diyor. Bunları örnek alın. Yani bu peygamber de değil yani senin benim gibi insan. Yani bu yani bir yere bir yere kaçamazsın yani. Peygambere misal verince kaçıyorlar. Yani ben peygamber miyim deyip işin içinden çıkıyorlar. Peygamber olmayanı da Kur'an misal veriyor. Yani çok büyük bir e, yanlış yapılıyor. İnsanları idealist yapmamız lazım. Bir ideal göstermemiz lazım. Bu da idollerle olur. Biz birisi bir idole bağlandığı zaman ya da onu idol yaptığı zaman hemen önünü kesiyorlar bu ferdiyetçiler. Hemen diyorlar ki sen onu tanrılaştırdın mı? Şöyle mi oldu? İlahlaştırdın mı? Vesaire. Ya diyelim ki mesela yani şimdi bir talebe hocası geldi mi, ayağa kalktı mı bunlara göre tanrılaştırmış oluyor. Halbuki kendisi her gün iş yerinde patronu ayağa kalkıyor ha.
Garip bir ahlak yani. Her gün kendisi, hatta bırak patronu, müşteriye ayağa kalkıyor, müşteriye. Müşteri geldiği zaman kalkar, hoş geldiniz falan. Kimse böyle oturduğu yerden böyle hoş geldin demez değil mi? Dağdan gelmediyse, yam yam değilse herhalde öyle davranmaz. Hoş geldiniz, ayağa kalkar bir hoş geldin der. İnsan olan böyle davranır. Şimdi burada ilahlaştırma olmuyor ama bir talep hocasına kalktım ilahlaştırma oluyor. Sen bu kafayla nereye varabilirsin ya? İdealist insan yetiştiremezsin sen bu şekilde. Çok kuvvetle sevecek, çok kuvvetle bağlanacak. Ancak bu yolu öyle dayanabilir bu yola. Bu uzun yola, bu yokuş yola ancak öyle dayanabilir. Ve yarın iftiralar atılacak, bir sürü olaylar olacak. Bu insanların e, bu yolda devam edebilmesi ancak kuvvetli bir bağlılıkla mümkün. Ama adamın öyle bir derdi yok ki. Öyle bir hedefi de yok. O yüzden her şeyi fazla buluyor. Demek ki bir insanı idealist yapmanın yollarından birisi ona bir idol göstermek. Şimdi mesela bir gencimiz diyelim ki Seyyid Kutub'u idol yapsa, Mevdudi'yi, Hasan el-Benna'yı mesela, daha böyle şey olmaz mı? Yani ben de onun gibi olacağım dese mesela. Yani bütün çocuklarımıza bir böyle idoller göstermemiz lazım. Yoksa zaten başkaları başka idoller gösterecekler. Ya biz göstereceğiz ya düşmanlarımız gösterecek. Bir bakmışsın ki çocuğun yarın okulda ya bir artisti idol yapmış kendine ya bir futbolcuyu. Göreceksin. Sen ona idol gösterme, bak göreceksin okulda ne yapacaklar çocuğunu. Yarın tanıyamayacaksın. Bu kafa kafa değil. Bu kafa kıskançların kafası. Kendinde hiçbir sıfat olmayınca kimsenin de idol olmasını istemiyor. Kendinde bir şey yok ya. Birisi birisini idol yaptığı zaman onu kıskanmaya başlıyor. Sen adam olaydın, sen idol olaydın. İdealist insan eğitimle e, meydana getirilebilir. Fakat idolleri Allah yetiştirir.
Tıpkı peygamberler gibi. Tamamen aynı değil tabii ki. Nasıl ki peygamberler çok namaz kıldığından, oruç tuttuğundan peygamber olmamışlar yani. Allah onları seçmiş. Çünkü Allah onları layık görmüş. Allah yanlış seçim yapmaz. Demek layıkmışlar ki Allah da onları seçmiş. Şimdi bu iş yani böyle namazla niyazla olmuyor yani. Buna başka şeyler gerekiyor. Namaz herkes kılıyor. Buna başka şeyler gerekiyor. Ve aynen onun gibi idoller de Allah tarafından e, gerçek idoller, gerçek idoller Allah tarafından yetiştiriliyorlar. Çok çile çekerek. Bir, birisi idolse, mesela diyelim ki İmam-ı Azam bir, bir fıkıh talebesi için bir idoldür yani. Yani bir dava adamı için mesela bir Bediüzzaman, bir ne bileyim Hasan el-Benna, Seyyid Kutup bir idoldür. Yani bu insanlar aslında böyle çok e, okumakla, bilmem çalışmakla falan filanla idol olmuş değiller. Bunlar Allah öyle yaratmış yani. Bunlar yani o alanda kabiliyetli. Bunlar o alanda seçilmişler. Gerçek idolleri Allah yetiştiriyor. Onlara o sabrı veriyor. Onların, onların olgunlaşmasını sağlıyor. Onların yükselmesini sağlıyor. Onları imtihanlara sokuyor. İmtihan, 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 imtihan. Yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. En son idol oluyor. Gerçek idoller böyle. Ama bir de sahte idoller var. Sahte idolleri kim idol yapıyor? Derin devlet. Derin devlet. Yahut da resmi devlet. Kafirler, zalimler, fasıklar, idol olmayanları idol yapıyorlar. Gençlere idoller sunuyorlar. Her alanda, değişik alanlarda idoller. Onları idol yapanlar bazı güçler. Gerçek idolleri Allah idol haline getiriyor. Örnek insan haline getiriyor.